AK Parti iktidarının yıllardır istikrarlı bir şekilde yaptığı iki çalışma var. Bunlardan birisi yalan ve hile üretmek, diğeri de halkın sağlığını hiçe saymak. Seçim reklam bütçelerini tüm halka ortak ettiklerini daha önce de söylemiştik. Ve tüm örneklerin üzerine bir de bu kahve örneği eklendi. Bir arkadaşımız, bir vatandaşımız tadından rahatsız olup etiketini söküyor. Etiketin altından da ne çıksın? AK Parti Metin Oral, Altınova Belediye Başkanı. Karamürselli tüm hemşerilerime sesleniyorum. Bu kahve bizim, belki sizin, Altınovalı vatandaşlarımızın ceplerinden çıktı. Ama ne oldu? Geldi burada AK Parti ilçe teşkilatının reklam ve seçim kampanyasına dönüştü. Şimdi her oturdukları ortamda dua isteyen AK Partili arkadaşlara soruyorum. AK Partili adaya soruyorum. Mesut Çetinkaya'ya soruyorum. Bu kul hakkı değil mi? Eğer bundan haberiniz yoksa, seçim kampanyasını yönetemiyorsanız, seçim kampanyasından haberiniz olmadığı halde Karamürsel'den nasıl haberiniz olacak? Seçim kampanyasını yönetemeyenler nasıl Karamürsel'i yönetecek? Eğer bundan haberiniz varsa bu kul hakkını nasıl kabulleneceksiniz? Öte yandan sağlık sistemini çökerttikleri yetmiyormuş gibi bayat olup olmadıkları belli olmayan bu kahveleri vatandaşlara dağıtıyorlar. Yani AK Parti için şu an seçmenlerin her biri bir sayıdan ibaret. İnsan sağlığı hiçe sayılıyor. Ne sağlığı ne de insanın refahını önemsiyorlar. Bu kadar.